Şimdi Çanakkale için tekrar proje hazırlanıyor. Karabiga'da verdiğimiz müjdenin özelliği şuydu. Bu TOKİ'ler Çanakkale çapında kura çekildi. Yine ihtiyaç sahiplerine yapıldı. Bunlar zenginler için yapılmış evler değil. Belirli gelir grubunun altındaki insanlar için ama bu 50 konutluk olan sadece son 5 yıldır Karabiga'da ikamet eden ve evi olmayan insanlar için yapılacak olan TOKİ. Yani buna ne Karabiga dışındakiler kuraya girebilecek ne de maddi durumu iyi olan ya da evi olanlar girebilecek. Onun müjdesini verdik. Hani hep diyoruz ya, insanlar kendi doğdukları yerlerde yaşasınlar, ekonomi burada dönsün diye bunun için yapılmış bir çalışmaydı. Çanakkale'de inşallah önümüzde seçim var. Çanakkale TOKİ'ye bile ihtiyaç duymadan çok güzel şehirleşebilecek bir yer. Belediye seçiminden sonra güzel bir yönetim değişikliği olacağını biz biliyoruz. Ümit etmenin ötesinde Çanakkale'de AK Parti hizmet belediyeciliğiyle tanışacak ve ondan sonra TOKİ çok ufak bir icraat kalacak.